Türk futbolunda öyle parazitler var ki aklınız şaşar arkadaşlar. Galatasaray bir futbolcuyu transfer ettiğinde o futbolcuyu ya futboluyla e, karalamak istiyorlar. Bunda başarılı olmazlarsa, futbolcu başarılı olursa da onu bir yerlere transfer etmenin çabası içine giriyorlar. Galatasaray'ın kontratlı oyuncusuyken oluyor bunlar. Bunu defalarca gördük. En son Osimhen'e uygulamaya kalktılar. Osimhen Türkiye'ye ilk geldiğinde önce mırın kırın ettiler. Sonra e, işte Osimhen golleri atmaya başladı. Osimhen golleri atınca da birdenbire bu adamın Ocak ayında çıkış maddesi var. Kesinlikle bu adamı Türkiye'de bırakmazlar. İşte gider. Avrupa'nın büyük kulüpleri istiyor. Zaten golcü kıtlığı var. Büyük kulüplere gitmese bile işte Arabistan kulüplerine gider falan filan. Bir sürü şey iddia attılar ortaya. Osimhen bir sene boyunca kaldı Galatasaray'da. Aidiyetini gösterdi. Hepsi mor, mosmor tabii. Hepsi mosmor. Sezon biterken Osimhen krallığını ilan etti. Sezon biterken yine başladılar. İşte Manchester United, Paris, Chelsea, Real Madrid, Barcelona hepsi Osimhen'in e, kuyruğunda. Onu transfer edecekler. Zaten golcü sıkıntısı var. E, bir teklif yok ortalıkta. Kaç hafta oldu? Dikkatinizi çekmiyor mu? E, Arabistan'da da elle tutulur gözle görülür bir teklif yok. Bir takmışlar El Hilal, El Hilal. Hani El Hilal? Alan adam şimdiye kadar alırdı çoktan. Öyle değil mi? Yine masada şanslı olan yüzde elli bir ile Galatasaray arkadaşlar. Osimhen transferi konusu.